Evet, sohbet adabı konuşuyorduk. 18. maddeye gelmiştik. Her ne kadar davete icabet sünnet ise de eğer bir toplantıda yemekten ve içmekten başka bir maksat yok ise <coughs> o meclisten hiçbir fayda hasıl olmayacağından o davete icabet etmemelidir. Yani bir yere davet edildiysek o davet edildiğimiz yer sadece yemekten, içmekten, laklaktan başka bir neticesi olmayacak yerse oraya o davete icabet etmemek en hayırlısı. Ha tabi Allah'ın dininin anlatıldığı yerler bu hususta tabi davete icabet edilmesi gereken yerler. Davetin iki kısmı var demiştik. Velime, yani düğün yemeği. Alimlerin çoğunluğu <coughs> vacip olduğu görüşünü savunmuşlar. <clears throat> Bunun dışındaki davetler sünnettir, müstehaptır bunlara icabet etmek. Bunun üzerine konuşuyorduk ve bir davete giderken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangilerine gidilir? Gidilmezse niçin gidilmez? Bunların üzerine konuşuyorduk. 6 madde okumuşuz. 7. maddeye <coughs> 7. maddeye gelmişiz. Yedincisi, davete gidecek kimsenin o davete gittiğinde bir zarar görmemesi lazım. Mesela işte ben uçak bileti almışım. Yarın iş için bir yere gitmem lazım. Ama Aydın abi de beni yarın yemeğe davet etmiş. Nasıl geleyim abi şimdi? Gelirsem uçak gidecek, işimiz var, gücümüz var. Veyahut da <clears throat> ailesi içerisinde ona muhtaç kimseler varken davete icabet edilmez. Mesela işte ailesinin içerisinde diyelim ki hasta birisi var, ona muhtaç. Sen bakıyorsun ona. Sen davete gidersen burada ne olacak? Zarar görecek. Veyahut da işte felçli annesi var, babası var, hanımı var, kocası var. Yani senin bakımına muhtaç birileri varken senin kalkıp davete icabet sünnettir demen yerinde bir davranış olmaz. <clears throat> Hususen hanım kardeşler mesela işte adam eve bir geliyor akşam, yemek yok, bir şey yok. Ya hanım hani yemek? Ya işte filancalara gittik de biraz fazla oturmuşuz, laf lafı açmış. Olmaz.
Davete icabet edersin ama geride kalanlar sana muhtaçken ne yapacaksın? Onların <clears throat> haklarını gözeteceksin. Onların haklarına tecavüz olmayacak. Yani tecavüz aşmak manasında, haddi aşmak manasında onların haklarını çiğnemeyecek şekilde ne yapabilir? Kadınlar da davete icabet edebilirler. Dediğimiz gibi yani davet edildik, biz davete gidersek bir zarar göreceğiz. Sefere çıkacaktık, biletimiz hazır, her şeyimiz hazır, orada bilmem neyimiz hazır. Öyle bir durumda ne yaparız? Karşıya özür beyan ederiz. Veyahut da işte ailemiz içerisinde bize muhtaç var, bizim varlığımıza muhtaç, biz olmazsak yapılamayacak işler var evde. O zaman yine davete ne yapılır? İcabet edilmeyebilir.